Eki yazıyor ya işte.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi başlıktan da yazdığı gibi öldüğümüzde video biter challenge yapıyoruz. Yanımda Guraksin var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Aga sakın mavi kıyafetini giyme. Çünkü ben bu videoyu çekmeye çalıştığımda şu tam üstümüzdeki yer cringe kanka. Neyse hadi başlayalım.
Evet.
Ritmimizi ittirebiliyoruz bu arada. Şeyleri kıracağım.
Hayır, o zaman benden uzaklaşma.
Aa!
Git buradan.
Ya sakın öyle bir şeyler yapma.
<laughs> Düşme. Lan ölüyordum az kalsın. Kanka şu gri şeylere bassana, ölmüyorsun.
Orada biz Tower of Hell prolarıyız.
Hayır. Aynen, ben Tower of Hell'de 0 level.
<laughs> 22 level'sın alt tarafı ya.
Alt tarafı ya. Alt.
Ben de 10 level olacağım.
Yuh, çok prosun bana.
Level olunca pro şeysi gelecek.
Pro şeysi.
Pro şeysi.
Pro şeysi aynen.
Aga aga aga. Aga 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 aga.
Go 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 go.
Kanka üst yerde ilk sen gitme, ben gideyim çünkü videoyu sen çekiyorsun. Ben sana göstereceğim. Öyle değil oğlum, gel gel. Burada değil. Ben sana söyleyeceğim o yeri.
Çekil gitme bak.
Hadi koç. Hadi git. Ara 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 ara.
Ya ne yapıyor bu ya? Lan. Benden pro olamazsın. 2 saniye sonra. Aa düştü. Aga 2 dakika bekle.
Bak. Burada önden sen geç kanka hadi.
Evet. Hı, şu an sesim tamam.
Kanka. Bekle dur dur dur.
Hayır geç geç aga geç.
Dur önden.
Aga geç sen geç.
Bak burası. Bak burası.
Senin kanatların değecek. Ah kanatları değil.
Sıkar mısın?
Hayır. Tamam senin kanatlarından dolayı sen geriliyorsun.
Yes. Yes. <laughs> Videoda geçemediğim yeri geçtik. Helal olsun.
Helal olsun.
Helal olsun. Ben bu içerik benden çıktı bu arada. Söyleyeyim ben. Benim kanalımda aşağıda var.
Yok ya benim için. Aa kanka sen geç buradan ilk. Ben nasıl geçileceğini bilmiyorum.
Allah. Ödüm bokuma karıştı var ya.
<laughs> Lan çekil, itme.
Hayır, hayır. Hayır, sakın ortaya basma. Hayır.
Düşmedi, düşmedi, düşmedi.
Hayır, beni bekle. Beni bekle, beni bekle lütfen. Öleceğim ben büyük ihtimalle burada. Ben %100 burada öleceğim ya.
Nasıl arkadaşlar?
Kanka bekle.
Allah'ım ya.
Lütfen beni bekle. Bekliyorsun değil mi?
Bekliyorum maga.
O geçtim, geçtim. Beni bekle kanka, ne olur ki. Bekle beni bak. Tab'dan görebiliyorum ne yaptığını. 21 stage'desin hala.
Gel maga.
Oğlum iyi ki ölmedim bu arada ha. Abi ölseydim.
Olmasaydın var ya ne gülerdim ya.
Yarış yapmıyoruz umarım.
Yarış yapmıyoruz maga.
Allah bak gene düşeceğim burada. Çok korktum ben. Oğlum öyle hızlı hızlı geçme bak.
Aga sen gel buraya.
Bir korkum oluşuyor.
<laughs> Sen yap burayı.
Allah. Hayır.
Aga hayır, video benim. Bu da easy. Ah.
Aa, hayır dur dur. Dur. Bismillah, dur. Burası. Gel dur. Sonra dur. Ben profesyonelim bu konuda.
Aga önden sen geç.
Böyleymiş oğlum, tamam ya.
<laughs>
Diğerleri fake değilmiş oğlum. Biz boşuna o kadar bekledik.
Yok diğerleri fake'tim aga.
Ortadan umarım düşmüyoruzdur.
Ya.
Hamburger.
Yuppi.
Oğlum çok zevkli değil mi?
<laughs> Aynen.
Zevkli değil.
Hadi bugün bu parkuru bu parkuru bu videoda bitireceğiz.
Kartonlar var yukarıda bak. Oğlum çok korkutucu. Beni bekle lütfen.
Arkadaşlar bu arada beğenip abone olan herkese 0 Robux veriyoruz.
Bu arada söyleyeyim, senin videondayım diye tırsak davranıyorum.
Ya! Altına.
Dur dur dur. Sakın dur. Burayı bana sal. Bana sal. Sakın dur. Dur dur. Bana sal. Bana sal. Dur. Çekil.
Hayır.
Bak. Oğlum. Oğlum tamam sen git.
<laughs> Allah'ım ya.
Şans oyunlarından nefret ediyorum. O yüzden Minecraft'ı çok sevmiyorum. Bu arada benim kanalda bir seriye başladık. Onun mikro serisi onun adı da Festive Craft serisi.
<laughs>
İşte öyle.
9 like alan mı? Evet, parkur bitiyor yavaş yavaş.
Değil mi? Beni bekle. iPhone'lara gideceğiz. Oğlum beni bekle ya. Beni.
Şurada da şey alacağız galiba. Ya geçti ya.
<laughs>
Beklediğim. Ben geçerim ama geri.
iPhone crazy.
iPhone.
iPhone.
iPhone. Aklıma şey geldi.
Kanka.
TikTok'ta şey yapıyorlar. Adamların telefonunu kırıyorlar. <laughs> Adamlara iPhone veriyorlar. iPhone.
iPhone. Kanka. Bitirdik lan. Ulan.
Kolaydı bence bak.
Ya kolaydı da. Stresleniyorum oğlum ben aşağı bakınca.
<laughs> Oha, ne kadar yer geçmişiz lan. Oğlum sen nasıl düşmüştün?
Gördün mü?
Bitti.
Easy.
Yine. Bitti. Yuppi.
Easy. Bari ödül verseydi ama.
Hepsinden aldım.
Kanka. 1 milyon, 1 milyon, 1 milyon bak 1 milyon şurada.
Aga karakterime bak, yüzüme. Karakterimin yüzü mükemmel değil mi? Ya hak, ya hak, ya hak.
Kanka ben 1 milyoncu oldum.
Her şey boku yiyeceğim. <laughs>
Evet gel bunlarla videoyu bitirelim.
Oha lan.
Oha, ne oluyor?
Lan. <laughs> Lan. Öldüm.
Oo.
Öldüm. Bu sayılmaz değil mi? <laughs> Sen de öldün.
Videoyu bitir o zaman hadi.
Hadi videoyu bitirelim o zaman.
Ben
Böyle videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Bay bay.
en az kaç like başlangıç?
Bu videoya 4 like gelirse bu videoların devamı gelecek. Bay bay.